Merhaba, Seher'in El İşleri kanalına hoş geldiniz. Bu benim ilk videom ve bu yolda adım atarken de bana abone olarak destek olursanız çok sevinirim. Örneğimiz çok şık ve çok güzel duruyor gördüğünüz gibi. Ben koton ipten yaptım örnek göstermek için. Siz istediğiniz tür ipten yapabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış nasıl bir ip kullanmak istediğinizi. Biraz sonra zaten detaylı olarak videosunu izleyeceksiniz. Sağlık, sıhhat ve afiyete kalın inşallah. Kanalıma da abone değilseniz abone olup beğenmeyi ve bana destek vermeyi unutmayın. Kanalıma abone olmak ücretli değildir. İyi seyirler dilerim. İlk ilmeğimizi örmüyoruz. Bir ilmeğimizi ters alıyoruz. Bu örneğimizin ilk kurulumu. üç adet düz örüyoruz. bir adet ters, üç adet düz olarak bu sırayı tamamlayacağız. otuz bir ilmek üzerine başladım. Sadece örneğimizi göstermek amaçlı. Burada da yine örmeden alıyoruz. Bu ilmeğimizi örmeden alıyoruz. Bir düz örüyoruz. Arka sırasında da üç tane ters, bir tane düz olmak üzere örüyoruz ve bu sıramızı bu şekilde bitiriyoruz. Ve modelimizi kurmaya başlayacağız. Yine örmeden alıyoruz. Bir ilmeğimizi ters örüyoruz. Başını doluyoruz. bir, iki, üç. üç ilmeğimizi bir almaya alıyoruz. Yine başını doluyoruz. Bir adet ters örüyoruz. Başını doluyoruz. üç tanesini bir almaya alıyoruz. Bu sıramızı bu şekilde örerek aynı şekilde devam ediyoruz.
Yine aynı şekilde bir düz, üç ters, bir düz olmak üzere örneğimizi arka yüzünü örüyoruz. Bu şekilde bitiriyoruz sıramızı. Yine aynı şekilde bir ters örüyoruz. üç düz örerek bu sırayı tamamlıyoruz. Bir ters, üç adet düz olmak üzere örerek tamamlıyoruz sıramızı. Yine başındaki ilmeğimizi örmüyoruz. Bir adet ters örüyoruz. Başını doluyoruz. Yine aynı şekilde örneğimizi üç tane bir almaya alıyoruz. Başını doluyoruz. Bir ters örüyoruz. Başını doluyoruz. üç ilmeğimizi bir almaya alıyoruz.
Başını doluyoruz. Bir daha başını doluyoruz. üç ilmeğimizi bir aldık. Başını doladık. Ters ördük. Başını doladık.